Şimdi geçelim rahim kanserine. Rahmin iç kısmında kanser hücrelerinin gelişmesiyle oluşuyor rahim kanseri. Rahmin alt kısmında vajinaya uzanan rahim ağzı ve gövde bölümlerinden oluşur rahim. Belirtiler nedir diye gelirsek anormal kanama varlığı ve lekelenme. Özellikle menopoz dönemindeki kanamalar en tehlikeli olan kanamalardandır. Alt karın bölgesinde ağrı, rahatsızlık ve baskı hissi, karında şişkinlik, sürekli bir şişkinlik, açıklanamayan kilo kaybı veya genital bölgede fark edilen bir kitle en sık görülen belirtileri arasındadır. Tanı koyulması için endometriyal biyopsi, yani rahim içinden doku örneği alınması işlemi, histeroskopi, bu işlemle de rahimin için kamerayla gözlemliyorlar. Veya bunlar yetmediği takdirde, biyopsi yetmediği takdirde kürtaj adı verilen rahim ağzının genişletilmesi ile doku örneğinin alınması işlemi yapılır. Tedavi için hastalığın yeri, evresi, yaşı ve diğer sağlık sorunları dikkate alınır. Pankreas kanserine bakalım. İdrarda ve ciltte sararma, üst orta karın veya sırt bölgesinde ağrı, açıklanamayan kilo kaybı, yorgunluk, iştah kaybı gibi en sık gözlenen belirtileri bunlar. Bu belirtileri taşıyan herkes hasta olacak diye bir şey yoktur. Tanı için MR, röntgen, ultrason, bilgisayar tomografi gibi görüntüleme yöntemlerinden faydalanılır. Over kanseri en tehlikeli kanserlerimizden biri. Yumurtalıklarda anormal hücre gelişimi sonucu gelişiyor. Artmış karın kitlesi, inatçı şişkinlik durumu, hazımsızlık, bağırsak şikayetleri, artmış idrara çıkma ihtiyacı hissi, sıkışma hissi, sürekli bir idrar kaçıracağım hissi bunun belirtileri arasındadır. Tanı için geçerli tarama bir yöntemi yoktur. Yalnız kan testi yapıyorlar. Bakıyorlar bu over kanserine özel bir protein üretiliyor. CA125 dediğimiz bu kanserin kan testinde bu varsa kanser tanısı konuluyor. Buna ek olarak da görüntüleme teknikleri yapılıyor kanıtlamak için. Over kanseri birçok kanser türüne göre daha tehlikeli olduğu için ilk etapta hani tümörü küçültmek değil de direkt cerrahi işlemle alma işlemi uygulanır. Hani büyümesin çünkü tehlikeli. Mide kanserine bakalım. Mide içi boş büyük bir organımız bildiğimiz üzere. Yemekler özofagus dediğimiz yemek borusunun aşağı iniyorlar. Oradan mideye geçiyorlar. Midede sıvı hale geliyorlar. Ondan sonra oradan da ince bağırsaklara gidiyorlar. Midede gelişen enfeksiyonlar genellikle Helicobacter pylori adı verilen bakterinin yaptığı enfeksiyonlar mide kanserine yol açabilirler. En sık da yol açan nedenidir.
Bunun en sık görülen belirtileri hazımsızlık, mide yanması, açıklanamayan kilo kaybı, yutmada zorluk, kansızlık, şişkinlik hissi, karın veya mide bölgesinde ağrı, az miktarda yemek yeme ile ortaya çıkan şişkinlik hissi gibi belirtileri var. Bu belirtilere sahip olan kişiler de yani kanserdir diye de bir gerçek yok sonuçta. Hani kontrol edilmesi gerekir. Tanı konulurken gastrointestinal endoskopi ile mide ve bağırsaklar kamera ile gözlemleniyor. Gerekirse örnek alınıyor. Tedavi boyunca da çeşitli görüntüleme tekniklerinden yararlanılıyor. Tedavide hastalığın yeri, evresi, yaş ve diğer sağlık sorunları sağlık planını etkileyen faktörler arasındadır. Buna göre plan hazırlarlar. Akciğer kanserine bakalım. Akciğere bir anlatalım ilk. Akciğer vücudumuzun önemli bir hani oksijen gereksinimi sağlayan önemli bir organı. Akciğerde bulunan doku hücreleri ihtiyaç halinde bölünerek çoğalırlar. Eğer bu çoğalma durumu aslında normal bir düzen var. O düzende çoğalır. Ama eğer bu düzenden saparsa, yani çoğalma durumu kontrolden çıkarsa tümör veya kitle adı verilen yapılar gelişiyor. Bu kitleler önce kendi bulunduğu yerde genişliyorlar. İlerleyen durumlarda da, zamanlarda da başka organlara